Şimdi ChirpStack'in kurulumunu anlatayım size. Aslında bu şey e, doküman içinde dokümantasyon, yani birçok yöntem denedim. En düzgün çalışan bu. O yüzden yine ChirpStack'in kendi dokümanı içinde Docker'a kurulumunu e, basit bir şekilde anlatıyor. Bunu e, klonlu indiriyoruz. Ondan sonra da dosyanın içine, ilgili klasörün içine giriyoruz. Hemen geçelim buraya. OK dedim. Enter'a bastım. Yani imajını indirdi. İmajını indirdikten sonra zaten işte konfigürasyon için tabii yapılabilecek şeyler var. İzah ediyor ama başlatmak istiyorsak iki Docker Compose Up yazın diyor. Biz de yazalım. Yalnız burada e, ben şunu söyleyeyim. Bunu yazmadan önce şunu söyleyeyim size. Sürekli bir hata veriyor. Ben onun çözümünü anlatayım size. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Başka uygulamalar bu U D P portun, U D P portunun e, yani başka uygulamalar bunu kullandığı için burada bir değişiklik yapmamız lazım. Mesela bunu bin yedi yüz bir yapalım. Diğer sorun çıkartan port da e, M Q T T portunda dış portunu on sekiz seksen dört yaptı. Bu ikisini değiştirelim. Yes dedim. Kaydettim. Şimdi ayağa kaldıralım. Hemen Docker Compose Up ile ayağa kaldıralım. Bakalım hata verecek mi? Yani o iki ayarı, dış portlar aslında uygulamamızı etkilemiyor. Sadece mesela başka bir yerden erişeceğimiz zaman mesela Mosquitto on sekiz seksen dört yazacağız. on sekiz seksen üç yazmayacağız. on sekiz seksen dört yazacağız. U D P için de on yedi sıfır sıfır yazacağımıza on yedi sıfır bir yazacağız. Zaten o ikisini değiştirmediğiniz zaman e, hata e, veriyor. Birçok hata üretiyor. Birkaç defa bunu denedim. En son düzgün çalışan kısmını o şekilde gördüm. E, şu anda yanılmıyorsam başlattı. Ben gelelim şeye. ChirpStack'e. Tabii bu şeyden de kalmış olabilir. Şöyle bir yenileyelim bu sayfayı. Aslında çalışıyor. Görüyorsunuz zaten. Logout yapalım. İlk kurduğunuz zaman şifresi admin admin oluyor. Tabii değiştirmeniz tavsiye ediyorum hemen sonrasında. Yani şu anda çalışıyor. Ve şey hata vermedi. Hiçbir hata vermedi. Şuradan e, bir şey başlatmasını bekliyor bilmiyorum ama ben şu anda bir ChirpStack düzgün bir şekilde çalışıyor. O yüzden ChirpStack'in kurulumu rahat. E, şu şeyi denemem lazım. Yani burada e, Şuradan bir domain alıp domaini bağlama işi, işini, sürecini denemem lazım ama şu haliyle bile bizim işimize yarayacaktır. Ee, bu ChirpStack'in işte LoRaWAN'la ilişkili olduğunu, e, LoRaWAN Network ve Application Server, Server olduğunu izah etmeliyim. Ama e, hani biraz daha teknik kullanıcılar için işe yarayabilir. Kurulumu nispeten daha kolay. Sadece belirttiğim iki ayarı yapmazsanız her seferinde farklı farklı sorunlar çıkartabiliyor.